Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, İslam'ın ilk yıllarında Mekke'deki müşriklerin artan baskısı ve eziyetleri üzerine tebliğ faaliyetlerini daha güvenli bir ortamda sürdürmek amacıyla Erkam bin Ebi'l-Erkam radıyallahu anh'ın evini merkez olarak kullanmıştır. Bu önemli olay, İslam tarihinde bir dönüm noktası teşkil etmektedir. Erkam'ın evi, Safa Tepesi'nin eteklerinde yer alıyor, bu da insanların kolayca ulaşabileceği ancak müşriklerin ani baskınlarını zorlaştıracak stratejik bir konum sağlıyordu. Ayrıca Erkam bin Ebi'l-Erkam radıyallahu anh, Mekke'nin saygın ve varlıklı Mahzum kabilesine mensuptu. Bu durum, Müslümanların burada toplanmasına karşı müşriklerin göstereceği olası tepkiyi azaltmış olabilir. Evin yapısı, gelen gidenin kolayca kontrol edilmesine imkan tanıyordu, bu da ilk Müslümanların gizli toplantıları için ideal bir ortam sunuyordu. Tüm bunların ötesinde Erkam bin Ebi'l-Erkam radıyallahu anh'ın İslam'a olan derin bağlılığı ve Peygamber Efendimiz'e olan büyük sevgisi evini İslam'ın hizmetine sunarak eşsiz bir fedakarlık örneği sergilemesine yol açmıştır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu mübarek evde ilk Müslümanlara İslam'ın esaslarını anlatmış, onlara Kur'an-ı Kerim ayetlerini okumuş ve dini hükümleri detaylı bir şekilde öğretmiştir. Müşriklerin baskısı altında açıkça ibadet edemeyen Müslümanlar, namazlarını cemaat halinde bu evde eda etmişlerdir. Erkam'ın evi aynı zamanda İslam'ın ilk öğretildiği ve yeni Müslümanların dini bilgilerle donatıldığı bir okul, adeta bir Darül Erkam işlevi görmüştür. Birçok kıymetli insan, Peygamber Efendimizin davetiyle bu evde İslam'ı kabul etme şerefine nail olmuştur. Hazreti Ömer radıyallahu anh gibi İslam tarihinde çok önemli bir yere sahip olan bir şahsiyet de bu bereketli evde Müslüman olmuştur. Erkam'ın evi, İslam'ın ilk yıllarında Müslümanların bir araya geldiği, ibadetlerini yerine getirdiği ve İslam'ı derinlemesine öğrendiği ilk merkezi temsil etmektedir. Bu nedenle Darül İslam, yani İslam'ın evi olarak da anılmaktadır. İslam'ın henüz açıktan tebliğ edilemediği o zorlu Mekke döneminde bu ev İslam'a yapılan gizli davetin merkezi ve karargahı olmuştur. Müşriklerin acımasız eziyet ve baskılarından kaçan ilk Müslümanlar için Erkam'ın evi güvenli bir liman, sıcak bir sığınak olmuştur. Dahası, bu evde İslam'ı öğrenen ve burada yetişen ilk nesil Müslümanlar, daha sonra İslam'ın geniş kitlelere yayılmasında çok önemli ve tarihi roller üstlenmişlerdir. Erkam bin Ebi'l-Erkam radıyallahu anh'ın bu büyük fedakarlığı ve kıymetli evi, İslam'ın o çetin ilk yıllarında hayati bir öneme sahip olmuş ve İslam tarihinin şanlı sayfalarına altın harflerle kazınmıştır. Bu mübarek mekan, İslam'ın yayılması ve Müslüman topluluğunun güçlenmesi için vazgeçilmez bir rol oynamıştır.
İnşallah bir sonraki videomuz Hazreti Ömer'in gelip bu evde İslam'la şereflenmesini ele alacağız.